Safran 3 farklı demleme şekliyle hazırlanabiliyor. Bir soğuk demleme. Bunda başta safranı az miktarda alıp bir poşet içine derin dondurucuya koyabilirsiniz. Ufak ufak ezip, ezdikten sonra bunu bir kap içine koyup üzerine buz koyuyorsunuz. Buz eridikçe bunu demliyor ve soğuk demleme şekli oluyor. Ki biz bunda sakinleştirme özelliğini daha ön plana çıkarmış oluyoruz. Eğer bedendeki hararetin artmasını istiyorsak onu sıcak ıslak demleme şekilde yaparız. Yine aynı şekilde bir poşet içerisine derin dondurucuya koyuyoruz. Safran donattıktan sonra havanda ufak ufak eziyoruz. Kaynar suyun üstüne koyuyoruz. Çay tabağıyla üstünü kapatıp 20 dakika bekliyorsunuz dem alsın. Eğer içindeki sıcak kuru özelliğini ön plana çıkartmak istiyorsak ki safranın en önemli özelliği sıcak kuruluğudur. Onu başta yine poşet içerisinde dondurup havanda ezip üzerine kaynar suyu koyuyoruz. Yani kaynar suyla onu yakmış oluyoruz. Ve yine bunda da 20 dakika bekliyoruz. Ondan sonra ister içeceklerimizde, ister çayda, ister yemeklerimizde kullanabiliriz. Safranın sıcak kuru özelliğinden kaynaklı bedenimizdeki nemin atışına yardımcı olur ve bedenin günlük enerjinin artmasına yardımcı oluyor. Ve bedenimizin detoks yapıldığı zaman detoksunun daha hızlı olmasına yardımcı olur. Aynı zamanda kanın hararetini arttırıp ve kanı inceltip ve kandaki toksinin azalması için bedene destek sağlar.